Kürt sorunu bir demokratikleşme, bir toplumsal barış sorunudur. Kavramlar, sosyal bilimlerin mutfak malzemeleri, erzak deposu. Bir soruna dair analiz, kavramlar, o sorunun etrafında dönüp duran kavramlar üzerine yapılan serin kanlı bir tartışma, bir müzakere değilse hiçbir şeydir. Fikret Başkaya Hoca'nın şeyleri adıyla çağırmak olarak tanımladığı hususu ben de çok önemsiyorum. İdeoloji ne dense şeyleri adıyla çağırmamak, tevil etmek, çarpıtmak veya unutturmak derdim. Sahi, eğer ideoloji bir yanılsama, Althusser'in altını çizdiği gibi bireylerin gerçek varoluş koşullarıyla aralarındaki hayali ilişkileri ise şeyleri adıyla çağırmamak da bize devletin ideolojik aygıtlarını işaret etmez mi? Bu ideoloji, bu şeyleri adıyla çağırmama, yanılsama, Kürt sorununun da Anadolu insanının, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının, yine Althusser'den destek alarak söyleyeyim, gerçek varoluş koşullarını hayali bir biçimde tasarlamalarına neden olmuyor mu? Kafanızı şişirmeyeyim. Yanılsamanın ideolojinin, şeyleri adıyla çağırmamanın da yanılsamanın gübresi olduğunu düşünüyorum. Tanımlamadan, kavramlar üzerine sohbet etmeden, göz alıcı elbiseleriyle biz naçiz kullarına mahcemalini gösteren yüce kralımızın giyim zevkini tartışamayız. Yüce kralımızın hiçbir şey giymediğini söyleyen o çocukcağızın da kulaklarını boş yere çekip durmayın. Tamam, patavatsız ama patavatsızlığı, fütursuzluğu kötü niyetinden değil, bizler kadar ideolojiye maruz kalmamasından, gerçek varoluş koşullarını hayali biçimde tasarlamayı henüz becerememesinden kaynaklanıyor. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Ben Kürt sorununun Kandil'le, Abdullah Öcalan'la, Rojava'yla, PYD'yle, Murat Karayılan'la, hatta genel olarak sıradan Kürtlerle bile alakalı olduğunu düşünmüyorum. Kürt sorunu yok, Türk sorunu vardır. Cıları da bir kenara koymak lazım. Sorun etnik olmadığı gibi teröre indirgenerek de tanımlanamaz. Hele hele sadece kişiler ve örgütler üzerinden Kürt sorununun konuşulması da bizi yine Althusser'in Devletin İdeolojik Aygıtları kitabına götürür. Ya Kürt sorunu? Lösemiye kan sorunu, katarakta göz sorunu, egzamaya deri sorunu deyip geçmek ne kadar doğruysa yıllardır yüreğimizi yakan bu heyulaya da Kürt sorunu demek o kadar mantıklı. Varın alışkanlık diyelim, Galatı meşhur diyelim, daha ehvenini bulana kadar buna tahammül edelim. Kişilere ve örgütlere, teröre ya da bir etnik aidiyete indirgenmeden tanımlamak gerekirse, bırakın Tanzimat sonrasını, 1984'ten bu yana kronikleşen bu sorunun bir demokratikleşme sorunu olduğunu görmemiz gerekiyor. Hiç kuşkusuz sorun sadece politik düzlemde demokratikleşerek çözülecek bir sorun değil ve yine hiç kuşkusuz sorunun sosyoekonomik temellerini dikkate almayan bir argümanın, bir çözüm önerisinin bu sorunu çözebilmesi de mümkün değil.
Sadece Kürtleri değil, Türkiye'nin tüm renklerini içine alacak bir demokratikleşmenin tek başına sorunu çözeceğini değil, sorunları tüm yönleriyle çözebilmek için ihtiyaç duyduğumuz politik iklimi yaratmak açısından acil ve öncelikli olduğunu düşündüğümü de belirtmeliyim. Eğer bu konuda hemfikirsek devam edelim. Lafı dolandırmanın alemi yok. Eğer Kürt sorunu bir demokratikleşme sorunuysa bunun başlı başına bir etnisiteye, bir coğrafyaya ait bir sorun olmadığını, hatta tek başına bir sorun olmadığını da kabul etmemiz gerekiyor. Daha açık mı olsun? Kürt sorunu yoktur. Türkiye'nin demokratikleşme sorunu vardır. Nitekim unutmamalıyız ki Türkiye'nin demokratikleşme sorunu Kürtlerin yaşadıkları sorunları da, işçi sınıfının yaşadığı sorunları da, Alevilerin yaşadıkları sorunları da, kadınların, LGBT artıların yaşadıkları sorunları da, Türklerin yaşadıkları sorunları da kapsamaktadır. Kişilere ve örgütlere, teröre ya da bir etnik aidiyete indirgenmeden tanımlamak gerekirse, bırakın Tanzimat sonrasını, 1984'ten bu yana kronikleşen bu sorunun bir demokratikleşme sorunu olduğunu görmemiz gerekiyor. Hiç kuşkusuz sorun sadece politik düzlemde demokratikleşerek çözülecek bir sorun değil ve yine hiç kuşkusuz sorunun sosyoekonomik temellerini dikkate almayan bir argümanın, bir çözüm önerisinin bu sorunu çözebilmesi de mümkün değil. Sadece Kürtleri değil, Türkiye'nin tüm renklerini içine alacak bir demokratikleşmenin tek başına sorunu çözeceğini değil, sorunları tüm yönleriyle çözebilmek için ihtiyaç duyduğumuz politik iklimi yaratmak açısından acil ve öncelikli olduğunu düşündüğümü de belirtmeliyim. Eğer bu konuda hemfikirsek devam edelim. Lafı dolandırmanın alemi yok. Eğer Kürt sorunu bir demokratikleşme sorunuysa bunun başlı başına bir etnisiteye, bir coğrafyaya ait bir sorun olmadığını, hatta tek başına bir sorun olmadığını da kabul etmemiz gerekiyor. Daha açık mı olsun? Kürt sorunu yoktur. Türkiye'nin demokratikleşme sorunu vardır. Nitekim unutmamalıyız ki Türkiye'nin demokratikleşme sorunu Kürtlerin yaşadıkları sorunları da, işçi sınıfının yaşadığı sorunları da, Alevilerin yaşadıkları sorunları da, kadınların, LGBT artıların yaşadıkları sorunları da, Türklerin yaşadıkları sorunları da kapsamaktadır. Alevilerin sorunlarını konuşmadan Kürt sorununu, kadın hareketini ve sorunlarını konuşmadan Kürt sorununu, Türklerin yaşadıkları sorunları konuşmadan, emekçilerin yaşadıkları sorunları konuşmadan, bir nefret objesi haline getirilen LGBT artıların sorunlarını konuşmadan Kürt sorununu konuşmak, tansiyon hastasına limon suyu içirmekten fazlası değildir. Ne bileyim, belki de plasebo etkisidir. Sonuçta iyi geliyor. Ne vahim. MHP için Kürt sorunu PKK'nın silah bırakmasından, Erdoğan AKP için Kürt sorunu ona destek vererek yeniden seçilmesinin yolunu açmasından, İmralı heyeti, belki hepsi değilse de bu heyetin dili, yüzü, Sırrı Süreyya Bey için de barışmaktan iki taraflı ateşkesin kibarcısı deyip gülümseyin, ciddiye almayın fazlası değil. Hatırlayalım.
Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk'le beraber 11 Ocak 1925'te Abdullah Öcalan'ı İmralı'da ziyaret ettikten sonra basına yaptıkları açıklamada kamuoyunda sıklıkla çözüm ve barış kavramlarının birbirine karıştırıldığını, bunun doğru olmadığını, barışın bir sarılmayla bile oluşturulacak bir şey olduğunu belirtmiş, çözümün demokratik bir mücadele ve uzun soluklu bir iş olduğunu, sorun alanlarıyla ilgili olarak bunun uzunluğunun, derinliğinin değişeceğini, şu an için kurmaya çalıştıkları şeyin çözüm değil barış olduğunun altını çizmişti. Hakkını yememek lazım. Selahattin Demirtaş aynı saatlerde sürecin ete kemiğe bürünebilmesi için güven verici somut adımların hızlıca atılması gerektiğini belirterek siyasal barışın beraberinde toplumsal barış, yani demokratikleşme, eşitlik, adalet ve özgürlükler mücadelesinin tüm kanallarını açacak şekilde yapılırsa kalıcı olacağının altını çiziyordu. Geçtiğimiz yıl Ekim ayı başında TBMM'nin yeni yasama yılı açılışında Bahçeli cini şişeden çıkardı. Artık Türkiye'nin önünde sadece ama sadece iki yol var. Ya Kürt sorununu Kürtleri de kapsayan ama onları çok çok aşan bir demokratikleşme perspektifinden çözmek ya da tıpkı bir önceki çözüm sürecinde olduğu gibi sorunu iyiden iyiye katmerlendirmek, sorunu iyiden iyiye bir kan davasına, bir kabile kavgasına, insanın söylemeye dili varmıyor ama bir iç savaşa, evet bir iç savaşa döndürmek. Bahçeli cini şişeden çıkarttı. Cin önümüze on binlerce, on binlerce taş koydu. Ticaretsiz hacete giden bu zevat, yani hem Kürt sorununu yeniden seçilmenin anahtarı olarak gören Cumhur Koalisyonu, hem DEM Parti ve İmralı ekibi, hem de Okey Masası'nın beşincisi CHP, hem de Bahçeli'nin boşalttığı siyasal alanı doldurmaya pek hevesli Ümit Özdağ, Yavuz Ali Ağıralioğulları ve diğer parti oligarkları bu taşlara bakıp sevinebilirler. Lakin üzgünüm ki önümüze getirilip konulan taş bu iş için değil. Ya bu taşları birbirimize atacağız ya da onlarla barışın yolunu döşeyeceğiz. Keyifli günler diliyorum.